Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza karşımdayım arkadaşlar. Bugün güzel bir karşımdayım. Uzun süredir video çekemedim. Bugün güzel bir şarkı söyleyeceğim. Sizlere söylemek istiyorum. Abonem şu an hala yüzde abone bakmam lazım. İzinle. Şu an benim abonem şu an 1654 abonem var. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen benim için yaparsanız çok daha sevinirim arkadaşlar. Lütfen beni üzmeyin. Yeter ki üzmeyin. Biliyorum çok işler var. Ama ben de iş yapıyorum. Ben de YouTube'un meslek çalışıyorum. Onun için de lütfen benim için yaparsanız çok daha severim. Benim için yaparsanız çok daha mutlu olurum arkadaşlar. Benim için üzmesini çok da severim. Bugün sizlere şarkı söyleyeceğim. Ne şarkısı? Kararsızım şarkısında güzel bir sesleneceğim. Onun için de sesleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza like butonuna basın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza videomuza başarı sağlamadan izleyin istiyorum. Benim için yaparsanız çok da severim. 100 bin like gelirse, 60 bin like gelirse benim için mutlu olurum. Benim için yaparsanız çok da severim. O zaman şarkımıza Kararsızım şarkısı sıra ve vakti geliyor diyorum. O zaman devam ki. Kader olsa pesi paramı susmak. Demek yaşar üsküsünde. Daha bir hal güveni aklım nerede? Sarılıyor ki. Geri gelse belki de bilir. Ya da yanlışta vazgeçmeye yeni ayrılık çok gibi gene. Sana gidiyorsun istemem.
Sonsuz yakında kapıya yolda geçti sana da bana da burada kalmışsın bu iki taşı. Belki sen git, ben çok kararsızım. Sonsuz yakında kapıya yolda gece sana da bana da mutlaka bizi yükü taşı. Güzel git, ben çok kararsızım. Geri gelirse belki de bir adıma yanlışını baş geçmek bile geri ayrılık çok eski bir gerek. Yıllar gidiyorsun istemem. Sonsuz sevgi yakında kapıya yolsa gelecek sana da bana da mutlaka bizi bu yükü taşır. Belki sen git, ben çok kararsızım. Sonsuz sevgi yakında kapıya yolda gelecek sana da bana da mutlaka bizi bu yükü taşır. Belki sen git, ben çok kararsızım. Arkadaşlar bu kadardı. Size çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları lütfen kanalımıza yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun istiyorum. Lütfen benim için yaparsanız çok daha sevinirim.
61 like gelirse benim için yaparsanız çok çok seviyorum arkadaşlar. Beni üzmeyin, abone olun. Benim için yaparsanız çok çok severim. Benim için yaparsanız çok çok severim. Selim Can Çağla, Selim Can Çağla 94 64 orada abone olabilirsiniz ya da benim sayfamda gelebilirsiniz. Eğer lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Hepinize görüşürüz.